Kareymiş ağacı. Ne bileyim bokum yiyen bu.
Ya tanıt, boş ver sen tanıt.
Bu şey.
Tanıt başkan tanıt.
Ulan bu lale lale. Daha yeni kurak kuraktan ne yapacağını bilmeyen. Lan ne sulamayasın bunları? At ağzı yaşar. Akşama kadar ev,
Dur başkan bir dakika ben bir dakika ben sulayayım dur.
akşama kadar ev, ev
Dur la dur dur tamam.
Dur az.
oğlum niye baysın
<laughs>
Başkan üstüne şey.
ya?
Azıcık başkan sulayacağım.
Bu, bu şimdi kuraklıktan dolayı bu at ağzı yaşar. Ev, ev, evden dışarı çıkmayı unuttu onları şeyi. Bu bir. Tamam abi oyun, oyun esnasında tanıtmaya devam edecek haydi.
Tamam. Ha, bu, bu, bu da var. Burada da var. Gel şuna bak bir de.
Hani ne, ne, nerede?
Hazır. on tane tanıtacağız. Bak şurada var.
Abi ben bunu biliyorum ben bunu biliyorum. Bu okaliptüs.
Ne?
O kadar.
Ne?
Okaliptüs bu başkan.
Oğlum hani ben demeti yemeyelim. O nereden nasıl bok yapayım bitkidir o?
Bak bak görüyor musun dallarını? Bak bak kırmızımsı böyle.
O He bu da ogalet ogaletrus ogaletrusmuş ogaletrus.
Bu şeyde yetiştiriyor. Avusturya'da yetişiyor bu abi.
He bu zaten bu kadar anca yani bunda bir şey çıkmıyor.
Aha dur dur.
Aha okaliptüs geldi.
Ben şu beş kilimi alayım. Bırakın bana.
Tamam sen de onlar. Aa oğlum asıl bitkinin hası burada ya. Eldirin gelin, eldirin gelin. Gel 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 gel. Aa bak. Ay kurban olduğumu söğüt ağacına bak. Ay gölgesinde seril sörülne
<laughs> Söğüt ağacı mı?
Başkanım uzaktayım ben ya, tanıtıyorsun da.
Hani başkan burada ağaç nerede?
sörül.
<laughs> Bu ne lan?
Oğlum sizde yok mu bu? Oğlum söğüt ağacı da gölgesinde serinlendiğimin söğüt ağacı.
Var. Yok başkan bence bu kuş konmaz. Kapının ağzına asmışlar bunu, dikmişler.
Oğlum sen ana muhalefet lideri misin sen?
Aa kuş kuş kondu ama nasıl kuş konmaz ya? Yaşar'ın kuşu kondu.
He, ana, ana muhalefet lideri misin? Bok yiyen çıkar oradan ayıcık.
Aha kuş kondu diyor başkan bak.
Ya, kuş kondu diye ya.
Ay Yaşar'ın kuşu kondu.
Ya kırk yıllık söğüt ağacı oldu kuş kondu ya.
Ben hayatımda hiç bu kadar küçük söğüt ağacı görmedim yalnız.
Oğlum abi en çok neyi merak Aha!
Hiç sorma ya.
Oğlum iki... Ulan yedi ulaş iki tane ağaç buldum. Gel oğlum gel, isimlerini de hat bilirim onların gel. Abi abi söğüt ağacı.
Hemen geliyorum başkanım.
En çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Sürpriz şey nedir o yıldızı.
Dur başkan bak bu söğüt ağacı küçük kalmış. Az şuna bir büyüteyim dur.
Başkanım geliyorum.
Oh.
Bok yeni iki.
Başkan bu senin muzuruna sıçıyor yalnız, farkında değilsin herhalde.
Oh. İçine gübre atıyorum gübre.
Yüzünü dönür müsün?
Başkan bunu gübre atıyorum biraz.
Aa, aa bak söğüt ağacı gelin dibinde serinleyelim bak.
Geldim. Dur dur.
Bu söğüt ağacı reis gördün mü?
Başkan böyle söğüt ağacı mı?
Yok abi ben şu an gübreye basıyorum buna.
Oğlum burası la, la, ata ağacı lan.
<laughs>
Burası erangel erangel. Burada bütün ağaçlar şey olmuş. Neye uğradılar? Neye?
Ergün aleykümselam.
Erozyona.
Erozyona.
Erozyona uğradılar bunlar. Burası bak. Ha bu kavak ağacı bak. Aha bak. Aha bak. Bu kavak ağacı.
Marked a location.
Bak. Gördün mü bak?
Hangisi?
A, oğlum ağda. Görmüyor musun kavak ağacı?
Kavak ağacı.
Ağda ağa.
Siz kavak ağacı görüyor musunuz?
Bak kavak. Bak aa buradaki tut ağacı. Bak ha buradaki tut ağacı.
Marked a location.
Solundaki tut ağacı. Ha buradaki kavak ağacı var.
Dut değil o, ıhlamur. O ıhlamur ya soldaki.
Oğlum af. Ha bir daha yanına gideyim de iyi bakayım ha. Gözlerim görmüyor ya bu kadar. Aha bak bu bu kavak tam kavak. Bak görüyor musunuz? Abi bu bunun bu ne bu sulakta sulak yerde yetişir ama burası bok yer.
Altına. Hey gidi.
Ça.
Acık sağ yap, acık sol yap.
Başkanım bu biraz şeftaliye benziyor ama.
Bok gene çık.
Çıkarsın incir ağacına, yersin hamını mamını.
Yok şeftali. Şef, şef, şef.
Eğer aşağı düşersen.
Başkan ağaçları doğru bilirsin. Görürsün.
Görürsün.
Başkan deyip iki yüz yıldız daha göndermiş Selçuk.
Görürsün.
Selçuk.
Gel başkanım gel.
Bu
Başkan şunu devam.
Bu ne?
ağaç kurudu. Bok gene. Uy oy oy oy. Bu şey.
Fatih şunu usula Fatih.
Gülgen bak. Gülgen. Gülgen ne yaptı abi? Soldu bak bak.
Ona mübarek kurumuş da az dur abi, az dur az dur.
Heh.
Oy.
Bak bu sol oy kurban oldum.
Az gübre atayım şuna dur.
Ay.
Az gösterme beni, beni gösterme.
Abi yok yok. Bu ay işesen de kurtarmaz bu. Sıçsan da kurtarmaz işesen.
Oh be. Başkan bir yaprak versene, yaprak. Başkan. Şuraya bir yap yaprak ver.
Abi loot yapayım buradan Ulaş. Ulaş loot yapayım.
Tamam.
U M P var bende baba.
beş beş kill tamam bende.
Al sana yaprak.
Yaprak ver, tümü sileceğim.
Tövbe tövbe.
Hı, bok gene ha.
<laughs>
Hep hiçbir şey yok onda ya.
Niye başkan veriyor? Niye baş...
Aa bak bak.
Bunlar işte balyalar.
Bak palyada aa bak saman palyaları.
Ha bunca balya. He.
Bak ama bunlar bak bu saman ama bunlar bak bunlar mısır kocağını toplaysın yığın haline getirirsin.
Bunlar kaktüse benziyor başkan.
Tövbe estağfurullah.
Kaktüse mi benziyor? Senin senin gözü gözü.
Bu senin götüne benziyor. Kapıyı ya bu ay ya. Ay senin gözüne ya.
Evet.
Ulaş sen ayrılma yanımdan. A- ağaçları tanıtmaya devam edelim.
Gel. Gel başkanım gel. Biz ağaçlara bakalım.
Şimdi e, çaylık bizim burada. Bu Erangel'de yok. O çaylık şeyde var. E, Sanok'ta, Sanok'ta var.
Sanok'ta var.
E, orada bol bol var o Sanok.
Başkanım.
He. He.
Bak bu da al sana kaya nerene dayarsan daya.
Bu mu?
Oo vurdu gol oldu.
Her şey uşaklar. Bu daha tazecik tamam mı? Bu tazecik kareymiş ağacı. Bu büyüyünce kareymiş olacak bunda işte. Ama böyle kurak yerlerde olmaz ama işte zaten çıkmıyor, meyvesi vermiyor böyle işte. Kuru ağaç yani bir boka yaradığı yok aslında ya.
<laughs>
Aha, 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 aha. Bak bak bu kestane bak. Vallahi kestane bu bak. Harbiden kestane abi önümdeki var ya bak. Bak ha, Maktilication diyelim oraya bak ha.
Marked a location.
Ha.
Ba başkan ıhlamura benziyor.
Ki. Oğlum.
Aa o var, tam ıhlamur başkan.
Ulan oğlum. O.
Vallahi billahi tam ıhlamur bu. Aynen oyun kastı be.
Ihlamurun e, toplamları hali de olabilir ama bu kişi nedir o? Kestane, kestane ağacı. Abi ne tahtasından bir şey olur, ne ağacından bir şey olur. Sobaya atarsın onu üç dakikada yana biter. Hiçbir işe yaramaz yani. Yani ısınamazsın onunla beraber. Götün dona soğukta.
Bir yandan da bir yandan
Ha şimdi söyle başkan.
Ha burası çaylık tamam mı? Bak burada e, Rize'de yetişen şey burada yetişiyor ama çok fazla olmuyor. Bu Rize turist çayı değil. Bu şey Lipton'un, Lipton'un var ya, Lipton'un çayları buradan o.
Seylon çayı mı başkanım?
Yok yok Lipton'un, Lipton'un, Lipton var ya Lipton.
He.
Aa böyle, ha böyle işte geliyorsun makas.
Başkan ezme ya çayları.
Yok aralarında aralarından gidelim aralarından baba, aralarında boşluk var ya toplama yeri.
Sahibi kızar.
E işte abi toplaysın makastan kırkaysın onu. Kırkınca da çuval var, çuvalın içerisine sıran geldi mi de gidiverirsin onu şeye, fabrikaya. Haydi.
Finduk yok mu finduk?
Tamam bit fındık burada olmaya abi. Fındık daha çok Sanhok bölgelerinde buralarda da denk gelebiliriz ama şu anda yok yani. Ya
Buradayız ya başkan, burada oynanalım.
Yok.
ya.